Onikişubat Belediyesi bir yeni projeyi daha vatandaşların hizmetine sundu. Yoksul kesimlerden ailelere, gençlerden şehit ve gazilere kadar toplumun bütün paydaşları için daha önce görülmemiş politika ve projeler geliştirerek başarıyla uygulayan Başkan Mahçiçek öncülüğündeki Onikişubat Belediyesi, altmış yaş üstü vatandaşlara ücretsiz berber ve genel sağlık taraması hizmeti vermeye başladı.
Bunlar bizim mahalleler değil mi? Bizim berber.
Onikişubat Belediyesi bir iyilik bir insanın dünyasını değiştirebilir sloganıyla Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nün faaliyet gösterdiği Şekerdere'deki hizmet noktasında altmış yaş üstü vatandaşların ücretsiz berber hizmeti alacağı merkez oluşturdu. İlçe ikameti ayırt etmeksizin Kahramanmaraş'taki altmış yaş üstü vatandaşlar ücretsiz berber hizmetinden dokuz ila on altı saatleri arasında faydalanabilecek. Ayrıca görevli sağlık personeli altmış yaş üstü vatandaşların genel sağlık taramalarını da yapacak. Merkezin açılışında konuşan Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, sosyal nitelikli çalışmaları devam ettiklerini belirterek şu sözlere yer verdi.
Onikişubat Belediyemiz sosyal nitelikli çalışmalarına devam ediyor. Bu bağlamda toplumun hemen bütün kesimlerine, öğrencilerinden tutun ev hanımlarına, ev hanımlarından tutun böyle yaşları altmışın üzerinde olan kardeşlerimize, büyüklerimize hizmette. Bugün bu hizmetlerin bir versiyonu, bir bölümünü birlikte gördük. Gerçekten Onikişubat Belediyesi fırsat eşitliği sağlamak için gençlerimiz arasında üniversite hazırlık kursları açar. Onikişubat Belediyesi Hoş Geldin Bebek projesiyle yeni doğan bebeklere hediyeler dağıtır. Onikişubat Belediyesi ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yiyecekten tutun hijyene kadar her şeyi dağıtır. Yani sosyal nitelikli çalışmalara öncelik verir, ön verir. Bugün de yaşları altmışın üzerinde olan büyüklerimize, kardeşlerimize berberlerimizle beraber bir hizmet sunmaya başladık. Haftada bir kere gelip burada ücretsiz tıraş, saç sakal tıraşı olabilecekler. Burası sabah saat dokuzdan öğleden sonra dörde kadar açık. Sadece buradaki Akçakoyunlu mahallemiz için değil bu. Başka mahallelerimizden de gelecek kardeşlerimiz buralar, burada çok rahat tıraşlarını olup gidecek. Doğrusu bize dua lazım.
Dua da alabilirsek ne güzel, ne mutlu. Bu kardeşlerimize ben sıhhatler olsun diyorum.
Sağ olasın hocam.
Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin.
AK Parti Onikişubat İlçe Başkanı Mücahit Kara ise Onikişubat Belediyesi her anlamda vatandaşların işlerini kolaylaştırmaya devam ettiğini söyledi.
Evet, tabii bugün Onikişubat Belediye'mizin vatandaşımıza bir hizmetiyle daha burada hepinizle birlikteyiz. Tabii belediyelerimiz fiziki altyapının, üst yapının yanı sıra hem sosyal manada, hem kültürel manada, hem sportif manada çok ciddi vatandaşlarımızın işini kolaylaştırmaya, hemşehrilerimize hizmet etmeye devam ediyor. Bugün de yine Onikişubat Belediye'mizin altmış yaş üstü insanımıza bir iyilik, bir insanı değiştirir programı çerçevesinde burada büyüklerimizin bakımlarının yapıldığı, belediyemizin ücretsiz olarak bakımlarının yapıldığı bir programa sizle birlikte eşlik ediyoruz. Tabii bu programda emeği geçenlere, başta başkanımız olmak üzere teşekkür ediyoruz.